Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu çalışmamızda çokgenlerle ilgili çalışma yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Birinci öncülümüz aşağıdakiler hangisi doğrudur diyor. Düzgün üçgene eşkenar üçgen denir. Doğru. Düzgün dörtgene kare denir. Doğru. Üçgenin iç açıları, dış açıları, kenar, köşegen vesaire elemanları vardır. Doğru. İç bükey çokgenlere konkav, dış bükey çokgenlere ise konveks denir. Doğru. Dolayısıyla 4 tane öncülün 4'ü de doğru olup doğru cevabımız Edirne olur. İkinci sorumuza bakalım. ABCDE konveks dış bükey beşgen demiş. Beşgen sevgili gençler iç açıları toplamı 540 derece. Bunu bilelim. Burası 90 derece. Bakın 100, 200, 300, 320, 330, 330, 420, 420 artı alfa eşittir 540 olur. Dolayısıyla buradan alfamızın 120 derece olduğu görülür. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuza bakalım. 8 kenarlı dış bükey bir çokgenin iç açılarının toplamı kaç derecedir diyor. Sevgili gençler, kaç dik açı eder diyor. İç açılar toplamı n eksi 2 çarpı 180. Bunu biz 90'a bölersek kaç tane dik olduğunu buluruz. Burada n dediğimiz değer 8'dir. Dolayısıyla n yerine 8 yazarsak 6 çarpı 180 bölü 90. 90'a böldüm, 90'a böldüm. Burası 2 olur. 6 kere 2 12 olup doğru cevabımız Ceyhan'dır. Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Son çalışmamız. 54 adet köşegeni olan çokgen kaç kenarlıdır diyor. Sevgili gençler, n çarpı n eksi 3 bölü 2 bizim köşegen sayımızdır. Buradan bu da 54'müş sevgili gençler. 54. Buradan sevgili gençler n çarpı n eksi 3 eşittir 54 çarpı 2'den 108 yapar. 108 yapar. Burası n çarpı n eksi 3. Bakın bunu nasıl yazarız? 12 çarpı 9 şeklinde yazabiliriz. Bakın burada 108'i. Buradan sevgili gençler n eşittir 12. Doğru cevabımız Edirne'dir. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşçakalın, hoşça kalın.